E Lili neler alacaksın?
Vallahi bu aralar çok fazla eksiğim var, onları tamamlayacağım Linda.
Ya ben de bir kılıf falan e, tablet te, kalemi de almam lazım. Eksiklerim var benim de.
Aynen aynen, benim de Lia'ya kılıf almam lazım. Yani yakmış.
Alalım da bir şu tarafa bakalım.
Kılıfını yakmış da.
Ha. Olur öyle şeyler çocukluk. Şu tarafa gidelim mi?
Hı.
Orada çiçekçi var zaten.
İlk başta bir sepet alalım.
Ha doğru. Ben de alayım.
Mavi al bence.
Ha doğru, kombinim uyuyor.
Hı
Bugün mavi günümdeyim. Heh. Benim kılıf falan almam lazım. Senin de alman lazım da gel bakalım bir şeylere.
hı.
Hoş geldiniz hanımefendi. Ne istersiniz?
E, biz kılıf bakıyoruz da. E, bir tane iPad, bir tane de iPhone değil mi seninki?
Evet. E, bir de ben kamera falan da almam lazım. Kameralarım bozuldu da.
E, tablet karama koruyu yani kamera koruyucusu olsa çok iyi olur. Çünkü çocuk kullanıyor da.
E, tablet koruyucu kılıflı. E, koru, tablet koruyucu kılıf.
Ekran koruyucu kılıflı.
Evet.
Kamera koruyucu kılıflı.
Tablet kalemi, bir de kamera. Bir de iPhone e, kılıfı da bakmam lazım benim. O yüzden işte onlara bakacağız. İhtiyaçlarımız bunlar. Tamam hanımefendi. Sizin tabletiniz ikinizin de. İkinizin markaları ne? Ona göre size kalem, size kılıf vereceğim.
E, iPad ve iPhone.
Anladım. O zaman size bu kalem uyar hanımefendi. Evet, teşekkür ederim. Bakayım.
Biz de şu, bu ekran koruyucu mu?
Evet.
Ben de bunu alacağım.
Tamam hanımefendi. Ee, kılıf içinde geldiyseniz e, siz hanımefendi mavili. Evet. Ee, sizinki iPhone ise alttakiler hariç diğerleri ve şu alttakiler ve şu hariç iPhone kılıfları var. Aa, tamamdır. Bu uygun bana. Lili bir kameraya da bakalım.
Aa, evet benim kameram şey. Benim siyah kameram vardı, kaybettim. O yüzden ben galiba bu siyah kamerayı da alacağım. Hatta koruyucusuyla beraber alacağım.
Ben benim de mikrofon almam lazım.
Hmm. Şu bilgisayar kaç lira acaba ya?
Bayağı da para harcadık yani. En çok parası burada. Bir de laptop mu alsak? Yok ya, evde bir sürü var sonuçta.
Evet ya. Neyse gidiyoruz, görüşürüz hanımefendi.
Bak ödemedik.
Aa.
Tamam, bütün ödediklerimizi bir karttan çeksek olmaz mı Lili?
Dur. Olur, benden çekerim. Heh.
Ee, iyi günler hanımefendi. Tekrar bekleriz. Görüşürüz. Ee, görüşürüz hanımefendi.
Hadi gel gidelim ya.
Zaten diğer tarafta çiçekçi var. Bence ikinci kata falan çıkalım.
Bence de.
Hadi gel. Kadın gitmeyecek miydi?
<laughs>
Hadi.
Gel alışverişimizi yapmaya devam edelim.
Heh, ah, kıyafet yerine de geldik ha. Ama burada çok güzel kıyafetler yokmuş.
Ben şu tokayı beğendim bu arada. Bir... Şunu ben bir deneyeceğim.
Bence güzel ya. Ben bunu alıyorum hanımefendi.
Ay evet çok güzelmiş. Aynısı bende de vardı.
Şöyle direkt şunu şey yapayım.
Benzeri yani.
Hatta ben bunu kullanmaya devam edeceğim. Daha çok uydu çünkü.
Tamam. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben böyle şapkaları falan seviyorum aslında. Sen de biliyorsun böyle şapkaları aksesuar olarak takmayı severim. Bu şapkayı alsam mı?
Bilmiyorum kaç lira.
Bakayım. iki bin beş yüz.
Hmm, ucuzmuş al.
Tamam. Alıyorum. Bir dakika ya. Poşetleri karıştırdık. Şunları bir kenara koyalım.
Şimdi poşet, beyaz elin poşetini galiba aldık.
Tamam, sonra poşetleri birleştiririz.
Uf, donuyor, gıcık oldum ya.
Sonra poşetleri zaten değiştiririz. Neyse ben bunu koyayım. <laughs> Evet, buna koydum, sığdı. Bir de bu gözlük nasıl sence?
O gözün sende yok muydu? Burada tasarımda.
Yani bin dokuz yüz tane al- almış olabilirim ama sonuçta bin dokuz yüz birinci kez de alabilirim.
Tamam al.
Heh.
Bu arada ben kendime gözlük alacağım. Normal gözlük. Çünkü bu arada çok aesthetic yani soft kombinler yapmayı seviyorum. Ee, yani normalde numaralı gözlük takmıyorum biliyorsun ama biz çok ucubular aksesuar için de takıyoruz. O yüzden ben gözlük alacağım gel.
Ay evet biliyorsun ben de takmayı seviyorum. Arada hatta kargo videosuna falan da takıyordum.
Ama yani biz e, aksesuar olarak takıyoruz.
Evet, açıklama yapmana gerek yok. Videoda değiliz.
Ha, doğru, biz de değildik. Gel bakalım.
Hanımefendi bakar mısınız?
Ay.
Ben şimdi şu gözlükle e, şeyin şapkasının e, fiyatını ödüyorum. Biraz uzaktan fazla ödedim. Neyse bu poşetlerimiz burada dursa olur mu?
Alır ben bakayım sizin poşetlerinize.
Tamam, teşekkürler. Geldim Lili.
Ee, ben bu aralar çok pembe kombin... Ay robot sen bir çık. Ben buna çok pembe kombin yaptığım için ilk başta yani bu gözlüğü alacağım.
Ama bir deneseydin Lili.
Ee, zaten bende bu gözlük vardı. Of işte ben bu gözlük için doğmuşum ya. Gerçekten bu gözlük bana çok yakıştı.
Ben de şunla şu kahverengi arasında kaldım. Şimdi kahverengi ile siyahlı arasında kaldım. Siyahı da deneyeyim. Hangisi daha güzel oldu? Karar veremedim.
Bence ikisini de al.
Ay evet ama kahverengiyi bir tık daha fazla beğendim ama yine de ikisini de alacağım.
Ama siyah da kombinlere uyar.
O yüzden ikisini de <laughs> alıyorum.
Aman ortak poşet yapalım ne olacak. Bu arada...
Bir dakika, şu çok içimde kaldı. Deneyeceğim. Ay kız bu da fena olmadı ha. Alsam mı?
Ay yok çok çirkin oldu.
Ne bileyim ya, bana iyi geldi. Ay. O Lia'da vardı sanki.
Aa!
Bu gözlük Lia'da vardı sanki.
Vay, ben bunu da alacağım.
Bak bu tam bana göre.
Aa, hadi ben de pembesini aldım. Sen de onu al. Bir, bir gün video çekerek kombin yaparız seninle.
Heh tamam. Evet.
Bir dakika şunu denemezsem içimde kalacak.
Çıkarabilirsem. Ya ben öyle onun pembesi gibi bir şey vardı, pembesi ya. Ama ben çok sevmiyorum öyle şeyler büyük.
Hadi gel gidelim buradan.
E bir ödeyelim kanka. Heh, tamam.
Ay.
Ha, ödedim. Gidelim Lili. Hadi gidelim. Bu poşetler yine burada kalıyor hanımefendi.
Tamam merak etmeyin, sizin eliniz falan da olmasın. Ben e, size sonra geri veririm poşetlerinizi.
Tamam, teşekkürler.
Tamam teşekkür ederiz hassasiyetiniz için.
Gidelim.
Dondurma alalım mı canım? Dondurma çekti benim.
Ay evet ya, her şeyden de alıyoruz ya maşallah. E, Lili yavaş mı olsam, fazla almadın mı sanki?
Hayır.
Lili sakin ol Lili. Kaç top alacaksın? Hasta olursun. Ay Lili hayır.
Çok güzel.
Ay Lili ya, tek top yeterdi. İki top yani. <laughs> Tamam. Bana bu kadar yeter.
Ben vallahi hepsini yedim. Abi masajda mı yaptırsak kendimize?
Ay vallahi benim hiç havam yok biliyor musun?
Benim de ya.
Ama bir ayak masajı fena olmayabilirdi.
Aman şimdi çok üşeniyorum gel.
Ha, senin çocuklar için eksiklerin vardı. İstersen onları tamamlayabilirsin.
Ee, ben aslında bu mağazadan çok alışveriş e, yapmıyorum. Ben daha çok diğer mağazaları daha uygun buluyorum da belki e, buranın da şeyi ucuz. Şu bezleri ucuz. Bunu alayım. Hele bir de hamileyim ya.
Ha doğru.
Az kaldı.
Sayın seyirciler, fırtına nedeniyle A V M'miz erken kapanacaktır. Lütfen en yakın zamanda A V M'mizden çıkın.
Fırtına mı olacak ya? Hava durumu bugün güneşli gösteriyordu ama.
Aa, pencereden baksana. Nasıl da fırtına kopuyor. Ya ben bu havaları anlamıyorum. Bir sıcak oluyor, bir soğuk oluyor.
Aynen bir yaz gününde yaşayamadık bir ya.
Bir güneş, bir güneş yapıyor, çıkıyor, bir yağmur yağıyor. Ben anlamıyorum.
Ay, ilkbahar bir bitecek. Bir sürekli yağmur, kar beni rahat bırakmadı.
Hanımefendiler, lütfen dükkanımın önünde, içinde bağırıp durmayın. Teşekkürler. Niye hepini herkes teşekkür ediyor ya, neyse. Ay tacım çıktı.
Allah'ım deli deli işte deli manyaklar.
Bu arada büyük bir fırtına dedi galiba. Büyük bir fırtına olacak değil mi bey amca? Evet efendim.
Bence biz erkenden çıkalım ya fırtınaya falan yakalanmadan.
Bayağı bir büyük. Ama benim bayağı bir çişim geldi. Benim gitmem lazım yukarı.
Eve gelince giyersin.
Ama bayağı altıma işerim arabada.
Bir tane şişe veririm ona yaparsın.
Ya saçmalama Lili.
Of tamam illa gideceğim diyorsun.
Yukarıdaki tuvalete gidelim hadi.
Tamam hadi hızlı gidelim.
E bizim eşyalar ne oldu? Neyse tuvaletten dönünce alırız.
Of aman. Hadi Linda hadi hadi fırtına başlayacak diyoruz. Hemen yap şu çişini de gidelim.
Tamam ben de sus. Ben de şeyim ya. Tut şunu çabuk. Tut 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 tut. Vallahi çok altıma işeyeceğim Lili.
Ee, ha, ee, hanımefendiler yakın zamanda çıkabilir misiniz acaba?
Tamam altıma işeyeceğim lütfen.
Tamam iki dakikada yapın sonra geri çıkın. Ben buralardayım. Hadi Linda gir artık. Şuna gir.
Tamam tamam.
Ay. Ay Linda ne yapıyorsun sen ya? Ee, midem bulandı. Vallahi iyi ki gitmişsin arabada yapmamışsın ya. Tamam tamam çık çık artık ya. Şimdi bir canlı falan ölecek orada çık. Ben burada öleceğim, ben şu uzakta bekleyeceğim.
Ay.
Ay bir dakika bir şey diyeceğim, benim de tuvaletim geldi. Ben de yanındakine giriyorum.
Sonunda rahatladım valla.
Hı. Evet hadi artık gidelim ya. Aa, bir dakika, bu ışıklar neden kapalı?
Bir dakika ya, ışıklar neden kapalı? Evet.
Ee, neyse yani A V M kapanmamıştır diye düşünüyorum. Gel gidelim.
Yani haber verirlerdi illa. Ellerimizi yıkamadık bu arada, o kadar sıçıp.
Heh.
Y- yıkayalım. Fıçık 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 hop. Tamam. Hadi gidelim de valla ışıklar kapalı gibi duruyor. Bir dakika ya. Gök gürüldeme sesi geldi. Bir dakika şuraya bir girelim.
Allah'ım inşallah fırtına başlamış, başlamamış.
Bir dakika ya. O kapıyı mı kilitliyor? Hey güvenlik!
Hey güvenlik, bizi izleyin güvenlik.
Güvenlik buradayız.
Hayır biz A V M'de kaldık.
Hey güvenlik, kapıyı kilitleme, biz burada kaldık. Güvenlik, kapıyı kapatma, biz burada kaldık. Aa, fırtına kopuyor. Aa!
Bir tuvalet yüzünden burada kaldığımıza inanamıyorum.
Cidden. Ha, ne yapacağız biz burada?
İnsan bir haber verirdi ya.
İnsan iyicene bir kontrol eder deme yani. Nasıl kontrol etmeden gidebilirler?
Ya o değil de artık olan oldu. Biz işte burada A V M'de takılı kaldık. Gel aşağı inelim çabuk. İnşallah asansör çalışıyordur. Merdiven yok çünkü burada.
Fırtınadan dolayı çalışacağını düşünmüyorum ama gidelim. Bir dakika.
Bir dakika buradan atlasak.
Ya saçmalama Lili. Ölürüz ölürüz.
Ay benim karnımdaki bebeğe yazık olur.
Ya ölürüz canım, ölürüz. Kaç katlı burası, haberin var mı? En üst kattayız. Neyse hadi gidelim. Hadi hadi lütfen asansör çalışsın. Hadi. Hı, hı. on iki Ocak saat hızlı çekelim. Tamam Lili ağlama yeter.
Ben ağlamıyorum ki. Tamam bozdum. Hadi gel Linda gidelim. Çıkış kapısı nerede? Allah belanızı.
İkinci kattayız Lili. Hem katı kapılar e, açılmaz ki.
Bir dakika kamera burada mı? Kamera?
Canım benim. Kamera odası orada ve kamera odası boş. Nasıl görsünler bizi?
Allah'ım ne yapacağız biz? Telefon yanında mı?
Hmm, telefonumun şarjı bitmiş. Aa, yeni aldığımız telefonla ama orada da hat yok değil mi? Of.
Şimdi Elodie.
Of, ne yapacağız biz burada ya bütün gece?
O da ne? Burada birileri var. Aptallar. Bunların burada ne işi var?
Linda o ses de neydi?
Ha, bu ses de neydi?
Gerçekten acaba bizi almaya gelmiş olabilirler mi?
Ama buradan gelmeyerek direkt buradan gelmesi biraz şaşırtıcı değil mi?
Orada bir tane cam görmüştük.
Camdan niye girsinler ki? Kapıdan girerlerdi.
Bence saklanmalıyız.
Bence güvende de değiliz yani. Evet, saklanmalıyız.
Ya bak normalde ben öldürürüm kendimi ama şu karnımdaki kızıma ne olacak? Daha doğrusu oğluma.
Oğlum ne diyorsun? Saçmalama. Bak şimdi sessiz ve soğukkanlı olup yukarı çıkalım.
Tam sessiz olalım. Gel. Allahümme.
Yukarı çıkalım oğlum.
Allahümme sen kimsin?
Ay ay ay.
Ay git git git.
Ay robot korkuttu beni ya. Bak en iyisi kabine.
Allah'ım git sen de ne yapıyorsun?
Bak en iyisi kabine girelim. Çünkü burada tehlikeli, tehlikedeyiz. Sessiz ol.
Delikten bakalım böyle.
Onlar, o gerizekalılar gitti mi? Herhalde gittiler. Aptallar. Aptallar. Bir de bunlarla mı uğraşacağım?